Allah Celle Celaluhu ilk nimetlerini cebri lütfi havası içinde bizim irademiz, o mevzudaki isteğimiz işin içine girmeden bize lütfetmiştir. İradesiyle arz-ı endam eden insanlara Rabbimizin ikinci nimetlerine gelince onlar birer şart-ı adiye, birer küçük sebebe bağlanmıştır. Rabbim bizi nimetlerle perverde edecek, dünyada ve ukbada aziz kılacaktır. Fakat bu istikamette bizim bir kısım gayretlerimize bağlamıştır. Biz bu istikamette bizden istenen vazifeyi yerine getireceğiz. Rabbim de bizi o nimetlerle perverde edecek ve aziz kılacaktır. Daha sonraki nimetler cebri lütfi şeklinde cereyan etmediğini bir kere daha hatırlatayım. Sizi ilk defa yaratan Hazreti Allah yaratırken sizin iradenizin müdahalesi yoktur işin içinde. Sizi mümin yaratırken yine iradenizin dehli yoktur. Bu memlekette yaratırken yine iradenizin dehli yoktur. Müslüman bir anadan babadan getirirken bütün bunlar cebri lütfi şeklinde cereyan eden şeylerdir. Ama daha sonra yeni yeni nimetlerin akıp akıp başınıza gelmesini bekliyor, intizar ediyorsanız, bu sizin iradeniz, bu mevzudaki cehdiniz ve gayretinize bağlanmıştır. Sizden herhangi bir cehid olmadıktan sonra Rabbin nimetleri size gelmeyecektir. Gelirse fevkaladeden bir şey olacaktır. Aramızın bulunmuş olması ve telifimiz Rabbin büyük nimetlerinden birisidir. Birbirimizle aramızı bulmamız, sıcak bir atmosfer meydana getirmemiz, musamaha ahlakı içinde yaşamamız, sevgi atmosferi içinde yaşamamız. Rabbim bunu da bize lütfedecektir. Fakat bu mevzuda gelişmiş idraklara, inkişaf etmiş gönüllere ve tam duyan ve duygulanan vicdanlara Rabbimizin lütfu olarak gelecektir. Ama insanlar vicdanıyla, kalbiyle, kafasıyla devreye girecek, Rabbisinden bunu isteyecektir, o da lütfedecektir. Onun içindir ki aleyhissalatu vesselam bu mevzuda ümmetine şunu duyurur. Ben Rabbimden ümmetim için şunu, şunu, şunu istedim. Bana lütfettiler. Fakat dedim ki ya Rabbi ümmetim arasına iftirak atmam. Onları bölme, parçalamam. Rabbim benim bu duamı kabul etmedi diyor. Zira bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışlarıyla ayarlamasına bağlı bir husustur.
Zira ümmeti Muhammed'in ittihadı aklı eren, müdrik ve şuurlu kafaların birleştirici ve uzlaştırıcı unsurları ortaya dökmesine bağlıdır. Zira bu bir rüştüne erme ifadesidir. Rüştüne eremeyen kimselerin uzlaşması düşünülemez. Sokaklardaki çocukların ebediyen kardeş olarak yaşadığını gösterebilir misiniz? İnsanın dunundaki mahlukatın boğuşmadan yaşadığını gösterebilir misiniz? Boğuşmadan yaşama bir şuur işidir, bir idrak işidir. Rabbim senin şuur ve idrakını onu lütfedecektir. Civan mertlik yapacaksın. Şuur ve idrakınla devreye gireceksin. Bu ihsan-ı sani senin iradene terettüp edecektir. Bakın sahabide nasıl bir anlayış Rabbin lütfunu çağırıyor. Rabbin lütfunu davet eden anlayışa bakın. Orada bir iki misalini arz ettim size. Fahri Kainat Efendimiz Medine'ye teşrif edince Evs ve Hazreç birbirini yiyip duruyorlar. Bazı vakaları cereyan ediyor. Herkes birbirine düşman. Ubade İbni Samit, Üsame, Muaz İbni Cebel'e düşman. Sa'd İbni Muaz'a düşman. O ona düşman, o da ona düşman. Fahri Kainat Efendimizin ilk halakasını teşkil eden topluluk bütünü birbirine düşman. Resul-i Ekrem ellerinden tutuyor, bunları kardeş yapıyor. Her muhacirini bir ansardan bizzatın evine koyuyor. Ve aynı zamanda onlar onların bağlarında çalışıyor ve istifade ediyorlar. Aylar geçiyor aradan. Yurdunu, yuvasını terk etmiş, hiçbir şeye sahip olmayan fakir bir topluluk. Muhacirin. Yurdu, yuvası, bağı bahçesi içinde çalışan, servetli veya hiç olmasa zirai durumu iyi olan zengin bir topluluk, ansar. Muhacirin ansarın evinde çalışıyor. Ansarın evinde yatıp kalkıyor. Ansarla beraber yiyip içip oturuyor, ansarla beraber dolaşıyor. Bir gün muhacirin geldi Resul-i Ekrem'e, dediler ki ya Resulallah, bu ansar kardeşlerimiz bize yardım ediyorlar. Bizi kardeş kıldın bunlarla. Fakat bize giran geliyor ve bar olduğumuz hissine varıyoruz. Biz Allah için Mekke'yi terk ettik. Allah için evladı iyali terk ettik. Allah için yurdu yuvayı terk ettik ve Allah için hicret ettik. Sırtımızdaki elbise ile ve kursağımızdaki ile şayet hicret ettiysek Allah için hicret ettik. Ama şimdi şu duyguya kapıldık, mazur görün. Biz sanki ansar kardeşlerimiz bize baksın ve biz de tüfeyli olarak onların sırtından beslenelim diye buraya hicret etmiş gibi geliyor bize.
Ansar'ı çağırdı Efendimiz. Bakın dedi, muhacir kardeşleriniz ne diyor? Ayrılmak istiyorlar. Kendi işlerini kendiler görmek istiyorlar. Belki dilenmek, belki de çarşıda pazarda hammallık yapmak istiyorlar. Ansar ağladı. Dediler ki ya Resulallah, muhacir kardeşlerimiz senin için hep fedakarlık yaptılar. Yurtlarını, yuvalarını terk ettiler. Müsaade etsinler Allah için biz onlara bakalım. Müsaade etsinler evlerimizde barındıralım. Muhacirin diyordu ki hayır ya Resulallah, bağışlasınlar bizi. Bağışlasınlar, ayrılalım bugünden itibaren. Biz hizmetimizin mükafatını alıyoruz, ağır geliyor bize. Bunun için hicret etmişiz gibi geliyor. Ansar ayağını diretiyor, olamaz diyor. Muhacirin de illa da ayrılalım diye diretiyor. Ve Resul-i Ekrem sulh ediyor onları. Diyor ki evlerinden ayrılın. Bağ ve bahçelerde beraber çalışın. Siz de kazancınızı alın. Kendinize göre öyle medar maişetinizi temin edin ve geçinin diyor. Gönülleri Ansar'ın istemiyor ama hakem Resul-i Ekrem olduğu için razı oluyorlar. Bu Fahri Kainat Efendimizin eliyle teessüs etmiş bir kardeşliktir. Ve iki kişinin hayatında cereyan eden şu tabloya bakın. Her muhacirin bir ansara kardeş edilmiştir. Mekke'nin peçesini taşıyan Abdurrahman bin Avf da, Medine'nin sultanı, Uhud'un kahramanı, şehitlik anlarını yaşarken kendisini soran Muhammed İbni Mesleme'ye yaralı yaralı aslan şöyle diyordu. Peygamber'e selam söyle, Uhud'un arkasından cennetin kokuları geliyor bana. Sa'd İbni Rabi radıyallahu anh. Bu iki zatı da bir kardeş yapmıştı. Abdurrahman bin Avf diyor ki kardeşim bana öyle bakıyordu ki evde kendisi en mütene odadan ayrılmış, beni orada yatırıyordu. Hanım içinde bir yer, yer bölmüştü, orada yatıyordu. Kendi de bir yerde yatıyordu. Bir evi parçalamış, bölmüştü, bizi de içinde barındırıyordu. Bir gün hayretimi mucib olacak, beynimi kafatasım içinde donduracak bir tabloya şahit oldum. Gözleri dönmüş gibi Uhud'daki kahramanlığına yakışır bir kahramanlık içinde. Elimden tuttuğu gibi tesettür ayeti yok daha. Beni iki zevcesi var yanlarına götürdü. Oturuyordu iki hanımı da maksurenin arkasında. Hanımlarını gösterdi, bunlar benim zevcelerim kardeşim dedi. Mekke'yi nasıl bırakıp geldiniz onu ben biliyorum. Peygamber için nasıl her şeye katlandınız onu ben biliyorum. Şunlar benim zevcelerim, beğen bunlardan bir tanesini. Vallahi boşayacağım, iddetini bekleyecek ve sen evleneceksin.
Anlıyor musunuz kardeşliğim? Abdurrahman bin Avf civan mert bir insandır. Kendi çoluğunu, çocuğunu ve zevcesini Allah için terk eden insan, ruhta bir hisse tahsil edebilecek böyle bir şeye razı olmaz. Kardeşim zevcen de sana mübarek olsun, malın da sana mübarek olsun, aile efradın da sana mübarek olsun. Sen bana pazarın yolunu göster de hammallık yapmasını bilirim. Şerefli sahabim. Mekke'de büyük ticaretler çeviriyordum. Dıştan gelen kervanlar Abdurrahman bin Avf'e ulaşıyordum. Bu güleç yüzlü adamı görmeden, bu tatlı çehreyi görmeden tüccar geçmiyordum. Ama orada eline bir ip alacak canım çıksın. Pazar pazar dolaşacak, yok mu hammala iş taşıttıracak diyecek. Hammallık yapacak, mezarı maişetini temin edecek. Zevcesini tatlika dilbeste kardeşlik şuurum ve kardeşinden Müslümanlık hesabına bir şey koparmama duygu ve düşüncesi içinde alabildiğine civan mert başka bir sahabi ruhu. Kardeşlik bu denli sağlam kaideler üzerine oturtulursa, bu cemaat batıyı hayrette bırakacak şekilde, Gib gibi kimselere, Arnold gibi kimselere hayret ediyoruz. yirmi beş senede cihanın imparatorluklarını yıkan, yerinde muhteşem bir medeniyet kuran, baharsı yedi sekiz asır devam eden şu Müslümanlığın inkişafına hayret ediyoruz dedirten, işte onlardaki tevfik-i ilahinin vesilesi bu ittifak ve ittihat ruhudur. Rabbim bize bir lütufta bulunacak. Bizi aziz ve payidar kılacak. Fakat ilk müdahale ve muhaleceyi biz yapacağız. Bu kardeşlik şuurunadır ki Allah Celle Celaluhu cihanın hazinelerinin kapısını açtı onlar için. Koca Sasani İmparatorluğunu bir hamlede yıktırdım. Koca Bizans İmparatorluğunu toz toprak haline getirdim. Ve cihanın tek medeniyet menbaı halinde, tek medeniyet muallimi halinde Müslümanlığı insanlığa takdim ettim. Aziz Müslüman kardeşlik, Rabbim büyük gördüğü şeylere saygılı olmam, ehli kıbleye saygılı olmam, ehli imana saygılı olmam, secde edenlere saygılı olmam, Rabbe dilbeste olanlara, Hazreti Muhammed'e bağlı olanlara saygılı olmam, sağda, solda, ortada, ortanın sağında ve solunda, nerede olursa olsun ehli kıbleye saygılı olmam, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah'a saygılı olmam. Rabbim bu ahd-ı peyman içinde sadakatla yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. İnsanımızın gönlünü şuurlu, uyanık, hüşyar ederek, aralarında kendilerini telife götürebilecek hususlarda dirayet ve kiyasetle onu serfiraz eylesin.